Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile bölüm 1'i çekeceğim arkadaşlar. 20 level'ım, 84 genim. Yanında sürpriz birisi var. 3 haftadır video gelmiyordu. Özür diliyorum. Videolarımız gelecek arkadaşlar. Bu videoda artı 10 like istiyorum. Ve yanındaki sürpriz isim bu. Bana konuk yani.
Yani ben de abimin kardeşi Sümeyra Ocak.
Kardeş. Sümeyra.
Beni gösterir misin? Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu arada ojelerim güzel mi? Şöyle de. Güzel bence de.
Tamam arkadaşlar, şimdi biz şey oynayacağız. Karşı atak.
FIFA.
Sümeyra da yorumlayacak FIFA Mobile.
Ay ben bu yorumlayacağım.
Bu video güzel bir like patlaması ve 84 aboneyiz. Onu 100'e çıkartırsak mükemmel olur. Şimdi başlayacağız. Bakalım. Bu arada oyunun sesini açtım çünkü benim sesim gelmiyor. Kaç? 86 65. O zaman şunu ben buraya koyayım. Siz yani sonucu görmesin o 80, 84 86. Zorlu bir rakip. Kimyası da yüksek. Yenersek iyi olur. Sümeyra bana şans dile.
Arkadaşlar şu an şans diliyorum arkadaşlar.
Direkt at.
Ama böyle yenince falan yorumlayacağım yani.
Tamam bir dur. Ya abi böyle pozisyona veriyor. Ben böyle pozisyon verince direkt atın. Yeni bir pozisyon başladı. Bak adam atıyor işte ya. At.
Şu anda abim iyi gidiyor arkadaşlar. Bir gol attı.
1-1.
Ben demiştim iyi gidiyor diyeceğim.
At abi. Innocent at.
Atıyor direkt.
Oh be. Direkten falan 2-1 oldu herhalde.
Oh be attı.
Vur lan bu gol. Bu gol hadi. Ya abi kaleci.
Anne ben video çek.
Evet. Arkadaşlar Sümeyra yorumluluğu bıraktı. O da video çekecek çünkü.
Evet
O da
arkadaşlar, ben de video çekmeye gidiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
hadi. Bak. Ah be. İyi ki adam da Raman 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 sen atarsın. At Raman. Lan. Lan var ya çok şanslıyım ya. Abi. Lan abi hadi be. Böyle pozisyona veriyor, senin bozuyor. At. Raman at. At Raman. Mükemmel. Değil mi? 3-3. Ya uzaklaş uzaklaş. Hey. Böyle pozisyona veriyorsun. Veriyorsun. Vur. Lan. Gol. Abi 5-5 inşallah. 5-5. Son dakika golü. İyi. Bu da bir iyi. 3200. Yenilmekten iyidir. Ödüllerimiz gelsin.
Bu arada koronavirüsü var ülkemizde. Elinizi bol bol yıkayın, sakın dışarı çıkmayın. Şimdi dünya klasmanındayım. Birazcık da 902.000 şeyim var. Yani jeton kasmak için dünya turuna gireceğim abi. Bayağı yaptım ben, şimdi Fransa'dayım arkadaşlar. Yapalım şunu. Arkadaşlar bu arada nasıl oynuyorum? Yorumlara yazın. Ah, takımı göstermeyi unuttum. Bu maçtan sonra takımımı göstereceğim size arkadaşlar. Bir de şuradan böyle oldu. Çarptım bir yere. Maç başladı. Cordoba aldı. Mükemmel bir çalım. Cordoba yazar buradan. Cordoba. Uy! Cordoba. 89'luk adam böyle yapıyor. Yaz bak. Tam 90 uzak köşeye. Cordoba aldı. Verdi pasını Hayes. Hayes akar. Hayes akar. Aktı boş kale. Gol. Mükemmel. Cordoba. Çok kolay ya. Huang Beom benim güzel Çin'im. Koronalım. At bunu. Huang in Beom. Huang in Beom. Beom Beom ve Beom. Adam yazıyor be. Yürü. Baskı. Alır mısın? Aldım. Şimdi oynadım Raman. Raman mükemmel pas. Şimdi Hayes atsın. Hayes. Attı. Benim badana boyam attı. Buna ben badana boya diyorum. Üçüncü kafa. Emrecan. Emrecan diyorum. Emrecan. Hayes Emrecan diyorum artık. Şimdi baskı. Onda da mı Cordoba var? Yok lan. Ne Cordoba'sı, Allah Allah. Ya Innocent'i ben satacağım ya. Onun yerine bir Dybala'yı almak istiyorum arkadaşlar. Hop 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 hop. Hayır hayır.
Ya abi ya. Hani yaptığı şeye bak ya. Ama harbiden olmaz bu ya. Abi benim 82'lik kaleci hiçbir şey yapamıyor zaten. Abi son dakika gol de yani kötü oldu ya. 5-1. Ne ara 5 gol attım ya. Hocam ezik bu rakibi de. Şimdi başarıları kazandın diyor. 63 gelsin. Bu arada ben 20 level'ım. Onu söyleyeyim. Param böyle. 20 level'ım. Takımıma bakalım. Şimdi arkadaşlar Sommer idare ediyor da kötü. Raman'ım iyi. Cordoba'm iyi. Hayes'im iyi yani. Huang Beon bunu çok seviyorum. Huang Beon benim adamım bu. Innocent kötü. Hiç sevmiyorum. Gol at abi. Bak dün 3 tane müthiş fırsatı değerlendiremedi ve yenildi. Lingard idare eder. İyi oynuyor. Bu kötü. O para mükemmel oynuyor. En sevdim. Bu da işte yani. Ama benim bir defans almam lazım. Arkadaşlar diğer bölüm veya bu yani diğer bölüm ihtimalle bir isim gelecek. Pozisyon dedim. ST arkadaşlar. Çağlar 2 milyona var. Diğerleri alamam. 14 5. O parayı aldım zaten. Bana en az bir arkadaşlar bana en az bir buçukluk adam lazım. Bir buçukluk. Şimdi Lengret yok. Çok, çok pahalı. 20 milyon. Abi o para en ucuzu. Ya. Arkadaşlar bir dakika. Leray falan vardı. Bir dakika. Şöyle yapıyorum. 88. Leray falan vardı. Veray mı? Hani ha Yeray. Bak bu 967. Alamıyorum. Bunu alabilirim. Yeray'ı. Smalling alamam. 1800. Sergio Ramos almayacağım. Miranda almam. İstemiyorum. Bak Yeray alabilirim. Okey. Ben diğer bölüm arkadaşlar. Bir dakika, Humus kaç? 9 milyon. Arkadaşlar. Miranda almak istemiyorum. Lengert hayır, param yetmiyor. Ake'yi düşünürüm.
Sonra Sergio Ramos 20 milyon. Bu arada videosu Meranda'sında çıkan bu bebekler onun. Oyunum vardı onun için. 4 milyon, 2 milyon, 24 milyon, bir 400. Aa, Bonucci var. Bonucci yok ya. Bonucci'yi sevmiyorum ya. Hemen Vera'yı alıyorum ya. 905 bin var. Onun adı neydi? Adı Yeray. Yeray hayırlı uğurlu olsun mu diyeceğim. Bakalım. Yeray. Yeray aslında 78'lik ama 89'luk. 918'e var arkadaşlar. Minimum gen 88. Böyle yapalım. Evet. 925. Bizim 905 binimiz var. Arkadaşlar alıyorum. Arkadaşlar sizinle birlikte Yeray'ı alıyorum arkadaşlar. Yeray'ımız hayırlı uğurlu olsun. Hoş geldin Yeray. Mükemmel bir isim. Yeray'ı aldık abi 89'a. Yeray adamdır, gerisi heyecandır. Giriyoruz takımımıza. Tamam mı? Girdik. Şimdi en yüksek gen diyoruz ve Yeray ve Opara ikilisi mükemmel. 85 gen 24 kimyayız. Bu. Şimdi arkadaşlar ben yere yükselteyim. Ya da Hwang'in yere bir yükselteyim ben. Bir gen yükseltince 75. Abi 353 ne? Bir dakika, biz bunu diğer bölüm yükselttik. Arkadaşlar takımımız kalede 82 Sommer. Defansta Begetto, Opara, Yeray, Ruben Vezo. Orta saha Juan Beom, Innocent, Lingard. Hücum Raman, Cordoba, Hayes. Ve o 85 iken 24 kimyayız. Sağ bek alabilirim. Sağ beke birisini bir deneyeyim. Diğer bölümde onu alırız. Her bölüm bir oyuncu arkadaşlar. Her bölüm bir oyuncu.
Genel reyting 88. Pozisyon SB. Aa, uş uş. Uf! Kimi? Kimi? Korona. Korona var. Korona. Azpilicueta. Ben kimi alacağım? Aynen kimi? Korona var ya. Korona hayırdır sana. Koronum. Korona oraya burana koyarım ha. Ricardo Klosterman var. Pavard. Korona yine. Abi ben neydi kimi? Merşer. Diğer bölüm kimi işe alabilirim. Bir de diğerlerine baktım, onları alabilirim. Bu videonun burada sona gelelim. Kanalıma aşağıdan like atmayı, yorum yazmayı, abone olmayı, izlemeyi unutmayın. O zaman görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.